Ama Miktat İbni Amr o bahçenin güzel güllerinden birisi, İslam süvarisi, böyle bir olaya şahit oluyor. Diyorlar ki gençler, ah diyorlar, ne mutlu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i gören gözlerin sahipleri içimizde. Gençler diyor Miktat İbni Amr, öyle demeyin. Halinize sevinin ki iman üzeresiniz. Biz nicelerini gördük, onlar Resulullah'ı gördüler. Evleri Kabe'nin karşısındaydı. Allah Resulü ile akrabaydılar. Niceleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle kaç tane hadiseye şahit oldular ama imansızlık üzere burunlarının üzerine devrildi gittiler. Hatta orada bir ifade kullanıyor Miktat İbni Amr. Siz onları görseydiniz heybetlerinden dolayı adam zannederdiniz. Her birisi bir hurma ağacı gibiydi ama imansızlık üzere devrilip gittiler. Çünkü böyle bir tehlike var. Biz elhamdülillah şu anda en önemli şeyi geçmişiz biraz. Her ne kadar sıkıntılarımız, eksiklerimiz, noksanlarımız olsa da la ilahe illallah Muhammedun Resulullah deyip bu aileye girdik. Şimdi mesele ah keşke meşke deyip metiyeler dizmek değil. Ashab orada bir kalite oluşturdu. Ben de buradayım. Şimdi benim meselem o kaliteye uygun bir biçimde bir hayat ortaya koymak.
Ay Allah razı olsun sizden.
O kaliteye uygun bir biçimde iman ortaya koymak, bütün mesele odur.
Aynen öyle. Eyvallah.